Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Aralık günlerden cumartesi ve anlatılanlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Klasik söylemimizi baktıktan sonra, hatırlattıktan sonra piyasalara bakalım. Bugün piyasalar düne nazaran daha iyi. Bitcoin sıfır yetmiş artıda, Ethereum sıfır elli yedi artıda, Ripple bir nokta yetmiş dokuz artıda, B N B'de sıfır seksen sekiz artıda. Bugün düne nazaran, bir hafta öncesine nazaran kötüyüz. Ama düne nazaran daha iyi durumdayız arkadaşlar. Şöyle Twitter'ımızı açtık. Twitter'daki paylaşımlarımızdan yola çıkarak diyelim ki Bitcoin'de bir kırmızı alarm vermiş idik. Hemen onu açalım. Nerede Bitcoin'deki kırmızı alarm bölgemiz? Burası kırmızı alarmdı ve e, vaziyet iyi değil, kötüyüz, iyi değiliz, batıyoruz, ölüyoruz falan demiştik Twitter'da daha önce. Ardından aşağıya doğru düştük sevgili dostlarım. Düş, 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 düş ve yeşil alarm bölgesine geçtiğimizi dün söyledik. Yani bugünün dünden daha iyi olacağını en azından son yirmi dört saat bazında, çünkü burada hatta üç tane on iki saat var. üç tane on iki saate göre daha iyi olacağımız belliydi teknik anlamda sevgili dostlar. Eğer ki buranın altında kalırsak, onu da belirtelim sevgili dostlar. Hani doksan binlerin üzerinde kalamadık. doksan iki binlerin üzerinde kalamadık. Bir alt desteğimiz ver elini seksen beş bin arkadaşlar. Haberiniz olsun. doksan binlerin altında bir kapanış bizi aşağılarda doksan iki binlerin altında bir kapanış görürseniz günlükte seksen beş binlere iniyoruz demektir. Kötü senaryo bitmiş değil. Kötü senaryoda ne oldu arkadaşlar? Bu Bitcoin böyle baş aşağı çakılırken Warren Buffett çıktı ortaya ve üç tane güzel paralarla güzel hisseler aldı. Düşüşler alım fırsatı dedi. Hisse, kripto aslında pek fark etmiyor falan. E, çok fark ediyor, çok farklı diyenler olabilir ama aslında pek fark etmiyor arkadaşlar. Ama ve lakin şunu da unutmayın. Hani Warren Buffett kurt bir yatırımcı. Ama artık gelmiş doksan iki yaşına sevgili dostlar. E, bundan üç dört ay önce de Apple hisselerini satıyorum ben demişti ve Apple hisselerini o satıyor diye bir düşüş yaşamıştık. Kriptolarda da biz de bir düşüş yaşamıştık Warren Buffett satıyor diye. Ve şu an baktığımızda hem Bitcoin'in fiyatı Warren Buffett'ın o piyasayı manipüle ettiği zamana göre daha yukarıda, hem de satmış olduğu Apple hisseleri daha yukarıda. Yani satarak, o zaman satarak Warren Buffett aslında zarar etmişti arkadaşlar. Warren Buffett tekrardan piyasaya döndü. Bu kötü zamanda onu hatırlayalım. Devam edelim sevgili dostlar. Twitter'dan dün veri geldi.
Şükür olumlu bir şeyler de geldi dedim arkadaşlar o grafikten hemen sonra. Neydi o olumlu şey? Çekirdek kişisel e, tüketim giderleri fiyat endeksi sevgili dostlar. Yıllık olarak baktığımızda, yıllık olarak arkadaşlar iki nokta sekiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin tüketim gideri iki nokta dokuz bekleniyordu. iki nokta sekiz geldi. Bu güzel, bu gayet olumlu. Aylık olarak baktığımızda da sevgili dostlar yine çekirdek kişisel tüketim giderlerine sıfır üçtü. sıfır ikiye düşmesi bekleniyordu. sıfır bire düştü. Yani beklediğimizden de iyi bir veri geldi sevgili dostlarım. Bu da bizim şuradaki şu döneceğimizin, hani yeşil alarmın daha kuvvetli olmasını beklediğimiz bir döneme denk geldi. Burada bu veri geldikten sonra Bitcoin'in önce doksan sekiz bini kırması, doksan sekiz binin üzerinde iki tane dört saatlik yeşil yapması, ardından da yüz iki binin üzerinde iki tane yeşil yapmasını beklerdik şimdiye kadar. Ama ve lakin görüyoruz ki yapamamış arkadaşlar. Bitcoin doksan sekiz binin üzerinde de değil, birinci direnç bölgesi. yüz ikinin de üzerinde değil, ana direnç bölgesi. O halde sevgili dostlar buraya kadar geldik ve Bitcoin'de ne yazık ki Bitcoin e, ala dönmüştür, uçuyor, kaçıyor, gidiyor, düşüş bitti diyemiyoruz sevgili dostlar. yüz ikinin üzerinde kapanış. Yani doksan sekizin üzerine atacak bir rahatlayacağız. Ardından yüz ikinin üzerine atacak, tam rahatlayacağız ama bu henüz olmadı. Hocam uçuyoruz, kaçıyoruz, her şey güzel, bahar, bahçe değil arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Total ikiye baktığımızda Total iki grafiğinde şöyle de yazdım çünkü anlamıyoruz grafikleri diye bir yorum vardı. O yüzden biraz detaylandırdım. Umarım anlaşılıyordur dedik. Total iki şu an destekte. Ve ufak yukarıya doğru bir dönüş hareketi beklediğim yerde. Ufak bir dönüş hareketi de geldi zaten. Ama dediğim gibi çok ufak kaldı. Buralarda biraz oyalanmasını, yatayda ve ardından yükselişin devamını bekliyorum. Özellikle spotta olanların ihtiyacı olan tek şey sabır, tek şey beklemek arkadaşlar. İşte Bitcoin'de de yavaştan dönüyoruz dedik ve canlı yayın linkleri geldi. Şimdi biraz daha işi detaylandıralım sevgili dostlar. Bitcoin'le şöyle biraz daha genişten baktığımızda Bitcoin'de sevgili dostlar yukarıya doğru bir hareket görüyoruz. Yukarıya doğru hareketin ardından yataya geçiyoruz arkadaşlar. Ardından Bitcoin'de tekrardan bir yükseliş. Bu sene de böyle görünüyor, gidiyor. Yukarıya dönüş. Şurada bir kırmızı alarm ve yataya bağlıyoruz. Bu yatay aşağıya doğru da olabiliyor.
Hani şurada yatay, tam yatayken buradan hafif açılı aşağıya doğru açılı da olabiliyor arkadaşlar bu iş. Ve şu an geldiğimiz noktada da gene öyle bir noktada olduğumuzu düşünüyorum. Bitcoin çok hızlı gitti sevgili dostlar. Çok hızlı gitti. Burada bir akümüle olmasını bekliyorum. Burada ağır böyle biraz zaman geçirmesini, biraz oyalanmasını bekliyorum. Herhalde Trump'ı bekliyoruz arkadaşlar. Görünen o. E, bu gelen veriler, çekirdek tüfe verileri kıymetli dostlarım bize dün geldi. Elimize dün geçti. Ama bu veri Powell'ın elinde çarşamba günü vardı. Bu çekirdek verilerin olumlu geleceğini Powell zaten biliyordu arkadaşlar. En azından tahmin ediyordu. Yani elindeki verilere bakaraktan. Ona rağmen, yani o gelecek olan olumlu verilere rağmen adam şahin konuştu. O halde yapmamız gereken şu an sevgili dostlar bir pozisyonumuzda mesela şöyle açalım. Pozisyonları açalım. Tabloyu açtık. Mesela DeFi var elimizde. D F U S D T var elimizde ve yüzde altmış bir gitmiş. yüzde altmış iki gitmiş. Böyle bir coin varsa elimizde direkt olarak karımızı alıyoruz arkadaşlar. A G L D yüzde otuz beş gitmiş. Direkt karımızı cebimize alıyoruz. F U N yüzde otuz gitmiş. F I S yüzde on sekiz gitmiş. Badger yüzde on üç gitmiş. Bütün coinler çakılmıyor hoş. İlla güzel gidenler oluyor. Bu güzel gidenleri alıyoruz. Kar cebe yakışır diyoruz. Yükselişler satış için fırsat diyoruz. Ve piyasanın aşağıya doğru biraz çökmesini, biraz daha düşmesini bekliyoruz. Borsalar, kripto para borsaları her ne kadar söylemek istemeseler de yüz bin doların üzerindeki bir Bitcoin'e şu an hazır değiller. Altyapıları hazır değil. Her geçen gün hazırlanıyorlar. Her geç illaki geçecek ve illaki onlar hazır olsalar da olmasalar da bu iş olacak. Ama ve lakin bu işi biraz geciktiriyorlar arkadaşlar. Çünkü Bitcoin sevgili dostlar yani çok hızlı gitti. altmış binlerden kırk binlerden bir anda yüz binlere ulaştık. Bitcoin tarafı hızlı gittiği için ve Bitcoin'in de hikayesi bitmediği için hala baktığımızda yeni kurumsallar, yeni şirketler, yeni bir şeyler Bitcoin'le alakalı yeni hikayeler yaratıyorlar. Bitcoin'in hikayesi bitmedi. Bitcoin'in yükselişi bitmedi. Ama borsalar e, hazır değiller. Mümkün olduğunca baskılıyorlar. Gitmesine izin vermiyorlar. Total ikiye bakalım arkadaşlar. Altcoin'lere baktığımızda da gene benzer bir görüntü. Total ikide de piyasanın sevgili dostlar bakın şurası E, şu bölgeyle şu bölge arasında hani neredeyse bir ay var. Bir ay boyunca ben piyasanın bizim e, yani mahvedeceğini düşünüyorum. E, bu piyasada mahvolmamamız için işte o yükselen coinleri, yükselen altcoin'leri, karları alıp nakitte piyasanın sert düşüşler yapmasını beklemek arkadaşlar. Şu an piyasada Bitcoin'de al e, dönemi e, sıkıntıya girmiştir. Şu an Bitcoin alınmaz. Şu an altcoin sevgili dostlar çok böyle güzel fırsatlar görmediğiniz müddetçe alınmaz. Ama elindeki altcoin'lerde, elimizdeki altcoin'lerde satılmaz. Elimizdeki altcoin'leri bekleyeceğiz, tutmaya devam edeceğiz. En çok yükselen olmasını bekleyeceğiz. İlla ki sıra gelecek. Arkadaşlar bugün D F'de, A G L'de de Funda olan yarın da V R X'te, U T K'de, Akro'da olacaktır. C T X'te olacaktır. Bunlar yani bugün en çok düşenler bizim elimizdedir. Yarın bunlar en çok yükselenler olduğunda kâra geçtiğinde satıp arkadaşlar bekleyeceğiz alım fırsatını. Anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır sevgili dostlar. Şöyle yapalım. Başka bir şey göstereyim ben size. Günlükte sevgili dostlar altcoin rallisine baktığımızda hani şuradan başlayan al sinyali, altcoin rallisi sell'e dönmüştür. Total ikide haberiniz olsun. Bu e, haftalıkta baktığımız zaman haftalıkta buy sinyali devam etmekte. Boğa bitmemiş. Boğanın devam etmesi gerekiyor. Henüz bir e, boğa ile ilgili ayıya girdik diyemiyoruz. Ama günlükte baktığımızda boğa sekteye uğramıştır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sell sinyali vardır. Şuradan buy sinyali gelir. Buraya geldiğinde tekrar sell gelir. Tekrar buy gelir. Tekrar sell gelir. Biraz böyle buy'lar sell'ler karışır arkadaşlar. Birbirine yakın hareket eder. Tıpkı şurada olduğu gibi. Şurada nasıl bakın buy'lar sell'ler birbirine çok yakın. Arada fazla karlar yok. Böyle bir döneme girdik gibi görünüyor. Bu buy sell olayı sevgili dostlar aynısı Bitcoin içinde geçerli. Günlük olarak baktığımızda şu an Bitcoin'de sell sinyali var. Aşağıya gelir, şuraya gelir, üstüne atar doksan sekizin buy yakar. Yüzlere gelir, tekrar sell yapar, tekrar buy yapar. Böyle gitmesini bekleriz. Ne yapacağız? Böyle bir durumu nasıl atlatacağız? Yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirerek.
Bitcoin'i aldık ya da altcoin'i aldık. Bitcoin yüz yediye geldi. Buradan e, sevgili dostlar bekleyeceğim daha çok gidecek. yüz on ikiye gidecek. Bekleyeceğim daha çok gidecek. Şuraya gidecek. Daha tepelere gidecek demiyoruz. Özellikle günlük traderlar, kısa vadeliler için. Uzun vade beklerim ben. Şimdi alayım önümüzdeki seneye kadar bekleyeyim diyen arkadaşlar için bir sorun yok. Alın nereden istiyorsanız alın. Önümüzdeki sene e, şu ankinin çok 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 yukarısı bir fiyata satacaksınız. Benim demek istediğim bir aylık bir dönemden bahsediyorum. Bir ay içerisinde size para lazımsa, bir ay içerisinde para çekecekseniz mutlaka kar gördüğünüzde piyasadan karınızı alın, paranızı cebinize koyun. Çünkü bu ay sevgili dostlar çok sert düşüşler aşağıya doğru, çok sert yükselişler yukarıya doğru göreceğiz. Haberiniz olsun. Aman ha terste kalmayın. Evet, bugünlük bu kadar olsun sevgili dostlar. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bitcoin'de boğa bitmemiş, ayıya girmedik. Sadece bir düzeltme döneminde e, girdik ve bunun şöyle bir Trump'a kadar falan olmasını da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.